Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda Valorant'a yeni gelmiş olan Battle Pass ve Bundle skill'lerini inceleyeceğiz. Yani yeni gelen koleksiyonumuza bakacağız. Biliyorsunuz ki Battle Pass içerisinde ilk başta bizlere birer tane operatör, Judge, Frenzy, Classic, Bulldog, Vandal ve bir adet bıçak veriliyor. Ares ve Shorty gibi silahlar da yanında cabası. Battle Pass'i almaktaki en büyük motivasyonumuz bıçağı olması lazım. Ve biz de hemen bıçağına bakalım. Bıçağının 4 farklı renk ayrımı var. Deli Pop bıçağını andıran farklı tasarımlara sahip bir hançer görüyoruz karşımızda. Ve bu hançer bana sorarsanız birazcık oyun hamuruna benziyor gibi. Bunu kötü veya iyi olarak söylemiyorum. Direkt benzettiğim yönünü sizlere aktarıyorum. Bıçağımız bu şekildeydi arkadaşlar. Bulldog tasarımı da aynı şekilde, aynı tasarımda devam ediyor. Ve klasik skin'i de bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Neredeyse ajanların kontratlarını yaptığımızda aldığımız skinlere benziyorlar arkadaşlar. Üzerlerinde çok fazla bir detay göremiyorum. Onun dışında şöyle bir Ares'imiz var. Yine aynı tarzda bir Bulldog. Yine aynı tarzda bir Judge'ımız var. Judge pompalı artık ne diyorsanız. Bu şekilde bir Marshall. Ve operatörümüz burada arkadaşlar. Son olarak Spectre'ımız var. Spectre'ımızı da unutmayalım. O da aynı renk paketi ailesinden. Bu silahlar var. Bitti mi? Hayır, bitmedi tabii. Battle Pass'te verilecek çok skin var. Ve Stinger'la USP, Odin ve Vandal'a geldi sıra. Ve böyle metal görünümlü kırmızı alışımlı bir silah modelimiz var karşımızda. Herhangi bir ses veya görsel efekt olmadığı için birazcık sönük kalmış diyebiliriz tasarımlar için. Ama Battle Pass'in olayı zaten bu. Ucuz yollu bütün skinleri paylaşabilmeleri. Ve Battle Pass içerisinde verilecek silah uğurları da bu şekilde arkadaşlar. Matruşka'dan tutun Witcher gibi bir kurtumuz var. Yaz terliğimiz, domuzcuğumuz, ekmeğimiz ve değişik değişik silah uğurlarımız var. Nadal'ımız bile var. Bunlar da spreylerimiz arkadaşlar. Jet'in üzgün halini görüyoruz burada benim dikkatimi çeken. Onun dışında farklı bir şey göremedim ama hepsi de hoş olmuş diyebilirim. Renkli en azından. Ve geldik arkadaşlar bundle'ımıza. Bundle'ımızda böyle ağaca benzer bir tasarım yapılmış. Sanki Sky'ın evreninden gelen silahlara benziyor. Özellikle yeşil koleksiyon benim en çok hoşuma giden koleksiyon oldu burada. Diğer farklı renk seçeneklerini de görüyorsunuz arkadaşlar. Açık mavi ve kırmızı seçenekleri var. Bunlardaki görsel efekt nasıl olacak bilmiyorum. Bitirici vuruş animasyonu nasıl olacak bilmiyorum. Bundle'ın vurucu skin'i ise baltası olabilir arkadaşlar. Baltası da gayet hoş duruyor. Farklı bir tasarım. Ve bir de arkada gördüm turuncu bir renk var galiba. Dördüncü renk olarak da turuncuyu baz alabiliriz. Kırmızının biraz daha sönük hali diyebiliriz turuncu içinde. Evet, skinler bu şekildeydi. Hızlıca sizlere aktarmaya çalıştım. Yorumlarınızı bekliyorum dostlarım. Almayı düşünüyor musunuz ve sizce Valorant puanları yeteri kadar uygun fiyatlı mı değil mi? Bunu tartışabiliriz. Yorumlarda sizleri bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.